Üstad Hazretleri Lem'alar adlı eserinde diyor ki, ey insanlar, fâni, kısa, faydasız ömrünüzü bâki, uzun, faydalı, meyvedar yapmak ister misiniz? Madem istemek insaniyetin iktizadır, bâki hakikinin yoluna sarf ediniz. Çünkü bakiye müteveccih olan şey, bekanın cilvesine mazhar olur. Madem her insan gayet şiddetli bir surette uzun bir ömür ister, bekaya aşıktır. Ve madem bu fani ömrü baki ömre tebdil eden bir çare var ve manen çok uzun bir ömür hükmüne geçirmek mümkündür. Elbette insaniyeti sukut etmemiş bir insan o çareyi arayacak ve o imkanı bilfiile çevirmeye çalışacak ve tevfiki hareket edecek. İşte o çare budur. Allah için işleyiniz, Allah için görüşünüz, Allah için çalışınız. Lillah, liveçillah, liyeçillah rızası dairesinde hareket ediniz. O vakit sizin ömrünüzün dakikaları seneler hükmüne geçer. Ey değerli dinleyiciler! Bediüzzaman Said Nursî Lem'alar adlı eserinde bizlere şöyle sesleniyor. Ey insanlar! Fani, kısa, faydasız ömrünüzü baki, uzun, faydalı, meyvedar yapmak ister misiniz? Hepimiz derin bir şekilde uzun bir ömür isteriz. Ama unutmayalım ki dünya hayatı fani, geçici ve sınırlıdır. Bediüzzaman Hazretleri hatırlatıyor, eğer ömrümüzü gerçek manada uzun ve faydalı hale getirmek istiyorsak, onu baki yoluna sarf etmeliyiz. Çünkü diyor Üstad, bakiye müteveccih olan şey bekanın cilvesine mazhar olur. Yani Allah'a yönelen her davranış, her niyet ömrümüzü hem manen hem ruhen uzatır. Her insan gayet şiddetli bir şekilde uzun bir ömür ister. Aslında hepimiz bekaya aşığız. Ve madem ki fani ömrü baki ömre tebdil etmenin bir yolu var ve manen çok uzun bir ömür hükmüne geçmek mümkündür. İnsaniyeti sukut etmemiş her insan bu çareyi arayacak, onu bilfiil hayata geçirmeye çalışacaktır. Peki bu çare nedir? Bediüzzaman diyor ki Allah için işleyiniz, Allah için görüşünüz, Allah için çalışınız. Yani her eylemimizi, her düşüncemizi ve her çalışmamızı Allah rızası için yaparsak, lillah, lavçillah, liyeçillah dairesinde hareket edersek, işte o vakit bizim kısa dakikalarımız seneler hükmüne geçer. Bir gün, bir saat, bir nefes, hepsi manen uzar, meyvesini verir. Ömrümüzün her anı hem dünyaya hem ahirete fayda sağlayacak bir, bir hazinedir. Sevgili dinleyiciler, Risale-i Nur bizlere sürekli hatırlatıyor. Hayatı boş ve fani geçirmek bir insan için en büyük kayıptır. Ama eğer niyetimizi ve amelimizi baki hakikiye yöneltirsek, her nefesimiz, her adımımız baki bir ömre dönüşür. Unutmayalım ki gerçek uzun ömür, Allah için yaşayanların ömrüdür. Her dakikamızı Allah için değerlendirmek, bizi hem dünyada hem ahirette kazandırır. İşte Risale-i Nur'un bize verdiği bu büyük sır. Sevgili dostlar, eğer bu sohbet kalbinize dokunduysa, kanalımıza abone olarak bu nur yolculuğuna siz de katılabilirsiniz.